Selamlar sevgili YouTube, merhabalar, ben SevoHürrem. Bugün yepyeni bir oyun videosuyla karşınızdayım. Bir tane böyle bir oyun varmış, Şaruma mı ne? Play diyelim, hemen çok konuşmadan oyuna başlayalım. Let's go. Ay senin reklamını s- Lan ekran kaydını buraya koydum. Geç buranı ya, Allah kahretsin. Geç şunu. Ya yeter Abicim şu oyunu indirmeyin, gözünü seveyim. Bitti. Evet, şu anda diğer oyunu silip Eyes indirdim. Ice diyorlar. Ne diyorlar işte İngilizce. İngilizcem çok yok yani. Neyse siz biliyorsunuz. Normal modda oynayacağım. Aga. Yok, normal modda, easy modda oynayayım. Easy modda. Heh, tamam. Geçelim easy modda oynayalım. Let's go. Abicim yeter vallahi bıktım ya. Az önceki neydi? Tak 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 reklamlar veriyordu sürekli. Ay bıkmıştım vallahi. Neyse tamam ya, biliyoruz zaten buraları. Aman ya dur geç. Heh. Şimdi e, efendim bunları toplamam lazım. Ya biliyorum tabii ki de ya. Işığını da artırdık. Let's go. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs. Abicim şu gibi oyunlardan korkmaya gerek yok. Neden? Çünkü kısa ve özet şunları topluyorsunuz. E, çabucak topluyorsunuz. Ondan sonra da oyunu bitiriyorsunuz. Kısa ve net. Yani korkacak bir şey yok ya. Yani korkuyorsanız da ne bileyim yani. Hiç korkacak bir şey yok. Korkmuyorsunuz. Bir dakika. Neyse tamam. Ee, şimdi bunu açayım. Hiçbir şey vermedi. Sen Allah belanı vermesin. Göz var burada. Biliyordum. Biliyordum. Şimdi bu öcü böcü nerede? Öcü nerede öcü? Öcü geliyor. Öcü geliyor. Öcü geliyor da öcü geliyor. Göz var mı burada? Yok. Neyse bir çıkalım. Çıkalım gidelim buralardan. O ne oğlum? Ses geliyor. Tövbe estağfurullah. Acaba nerede öcü ya? Çok merak ediyorum. Aa! <clears throat> Pardon. Ödüm koptu bir anda. Ee, şey <laughs> o ses neydi ben de bilmiyorum. Neyse. <clears throat> O ses benden çıkmadı. Tövbe estağfurullah. Neyse. Ee, şimdi bir dakika bakayım. Buradan da bir şey çıkmadı. Buradan da buradan da bakayım. Hiçbir şey çıkmadı. Senin Allah belanı vermesin tabii ki de. Neyse tamam, biz yukarı gidelim bakalım nerede. Bu aşağıda koş Sevo. Sevo koş yukarıya. Ee, iki şekerli bir sade. Haydi bana müsaade. Ben hemen buraları açayım. Hemen hemen hemen. Al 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 al. Çabuk ol çabuk ol. Gelecek şimdi. Gelecek gelecek gelecek. O beni görmeden ben gitmem lazım. Çabuk ol çabuk ol. Biraz çabuk ol çabuk ol çabuk ol çabuk ol çabuk ol. Haydi ama ya. Haydi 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 haydi. Oy güzel güzel güzel. Çok iyi çok iyi çok iyi. Sen harikasın. Mükemmelsin mükemmel. Mükemmel. Aha burada da iki tane var. Vallahi oyunu kazandık. Bir son bir tane kaldı. O da aşağıda. Tamamdır. Oyun bitti. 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 Lan.
Ben bir tek... Aa, bir dedim bir tane çıktı. Güzel. Nokta. Abicim oyunu bitirdik. Ee, çok güzel bir oyun oldu. Kısa ve net. Gördüğünüz gibi. Hop buradan da ikinci kata ışınlanıyor. <laughs> Alt kata attı sen Allah belanı. Aa şey demiş. Dur. Haydi Sevo, haydi Sevo, yapabilirsin Sevo, sana inanıyorum. Kendi kendime inanıyorum. Neden? Çünkü enayiyim. E, bir dakika. İnsanın kendini sevmesi lazım değil mi chat? İnsan kendini sevmezse sevmiyor demektir. Oba kaçtık. Yes. Abicim ben size dedim bu gibi oyunlardan korkmayın. Dedim mi demedim mi dedim. Şimdi benim güzel canım takipçilerim ve beni izleyen, şu videoyu izleyen arkadaşlar. Sizden ricam, ilk öncelikle ricam videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayalım. Bir de yorum yazarsanız yorumlara like koyacağım. O zaman ben videoyu burada sonlandırıyorum. Bunun chapter bir, chapter iki, chapter üçleri falan var herhalde. Aynen. Bu eğer devamlı gelmesini istiyorsanızsa videoyu beğenmeyi unutmayalım kuzularım. Çok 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 öpüyorum sizi. Görüşürüz chat. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.